Bak yeni bir oyuncumuz var. Yeni bir oyuncumuz var. Herkesin de bildiği, herkesin de efsanevi olarak gördüğü bir isimlerden. Ama biz tabii bu yola nasıl geldik? 2 gündür kafayı yiyoruz. 2 gündür bizi çok zor durumda bıraktı PUBG Mobile. Ve özellikle de bize denilen bir laf vardı. Bize denildi ki siz önce şu elemeyi geçin. Bu sadece bize değil futbolistlere söylendi bu arada. Onlar bu konuyu çok deşmek istememişlerdir işleri var diye. Benim de işim vardı, benim umurumda değil çok. Ya biz bugün kartları yeniden dağıttık. Dün de kartları yeniden dağıtıyorduk. Kartlar bayağı yeniden dağıtıldı. Bize denildi ki biz şey yaptıktan sonra bu elemeyi, bir önceki elemeyi geçtikten sonra diğer elemeye geldiğimiz, yani şu an oynayacağımız ay sonunki elemeye geldiğimiz zaman oyuncu transfer edebileceğimiz söylendi. Bakın buraya kadar herkes net zaten. Zor bir şey değil bunu anlamak. Tabii biz de bunu basit bir şekilde anladık. Dedik ki o ki emin miyik? Eminik kesinlikle dedi bir oyuncu transfer edebilirsiniz. Dedik ki bizim zaten isteğimiz, gönlümüz her zaman Hamsici taraftarıydı. Her zaman bu böyleydi. Hamsici de takımımızda olsun. Yani değişimli de oynayışa gireriz. Çünkü zamanı gelecek, yurt dışına bir turnuva olacak. Takımdan bir kişi çıkamayacak yurt dışına. Öyle bir sıkıntımız var. 3 kişi de oynayamayacağımıza göre ki zaten 3 kişi oynadığımızda PUBG Mobile bize dedi ki diskalifiye ederiz sizi. Siktiri çıkarsınız dedi. Ya tam olarak bize bunu söylediler. PUBG Mobile değil de neresi söyledi? ESL Global mi söyledi? Ne o oranın adı? Oranın adı neydi kısaltımı? Hamsi.
Abi
Sen de bilmiyorsun. İnsan ban yediği yeri unutur mu kardeşim? Dur ben onun bir adını öğreneyim.
yetkililer işte herhalde.
Yetkili abilerimiz. Yetkili abilerimiz bize böyle dedi. Tamam mı? Yetkili abilerimiz bize böyle dedi. Dedi ki diskalifiye olursunuz falan. Dedik tamam. Hamsici'yi getirdik. Kanada'dan getirdik çocuğu. Çocuk da aşırı derecede motive. Zaten Hamsici, şöyle bir kötü bir haber vereyim size. Hamsici maalesef oynayamayacak. Bu splitte oynayamayacak. Yani bu finallerde oynayamayacak. Öyle bir sıkıntı var. Star Challenge'da görme şansımız yüksek kendisini. Ama asıl official turnuvalarda maalesef Hamsici'yi göremeyeceğiz sahalarda. Çünkü yasak. Ve çocuk hazır daha yeni ban yemiş. Bir daha ban yedirmeyelim çocuğa diye düşünüyoruz. Herkes de bunu artı bir verir herhalde.
Aynen.
<laughs> Yani çocuk hayatında ne kadar oyun oynadı desek 3 aydır herhalde.
Yeter abi.
<laughs> Yeter artar da arasını satayım. Bu olay böyle olduktan sonra dedik ki bize bir tane oyuncu gerekecek. Peki biz bu oyuncuyu nasıl alacağız? Çünkü globale de bizim takımdan bir oyuncu gidemiyor. Bunun çözümü nedir dedik. Adamlar bize dedi ki profesyonel olmayan PMCO, PMPL bu sene maç oynamamış bir oyuncu transfer etmeniz gerekiyor dedi. Bak yani akıl var, mantık var. Dünya finalinden bahsediyoruz. Anasını satayım, uçağa binecek gidecek. E sen yaş sınırını 16 koymuşsun. 16 yaşındaki bir çocuk zaten 16 yaşını geçtikten sonra otomatik olarak PMCO, PM ya bir takıma girip deniyor şansını. Ya niye denemesin ki? Anladın mı? Adam deniyor şansını. Onu da alamıyoruz. Adam amatör ligde bile oynasa alamıyoruz adamı. Böyle saçma sapan bir muhabbet koydular bize. Ve Bizim de el ayak kaçtı üstünden maalesef. Şimdi tecrübeli de birisi olması lazım. Bu sefer tecrübeli olan kişi amatör olmuyor. O olmuyor, bu olmuyor. Nasıl yapacak, nasıl yapacak? Yurt dışında birisini çıkartmamız gerekiyor derken yeni bir oyuncumuzu bulmuş bulunmaktayız. Zaten tekrardan diyorum, eskiden yarım kalan da bir ihalesi vardı kendisinin. O yüzden yani konuştuk kendisi 3 haftalık bir süreci var dedik, 2 haftalık bir süreci var dedik. Koç Gaming House'a gelecek, Gaming House'a da gelen birisi lazım bizim için. Yurt dışına da çıkabilecek birisi lazımdı. Bu tarz sıkıntılar karşılayabiliyor. Normalde coffin de vardı senaryonun içinde ama coffin biliyorsunuz yüz göstermiyor ve o ayrı bir, yani dedi ki çocuk yani alsın dedi abi 3 ay önce 4 ay önce söylesen bir şekilde bunun girişini yapardık yani de biz de bilmiyoruz tabii böyle bir şey olacağını. Ama Coffin'in best olsu zamanında birinin ismi, dur ismini şuradan yazayım da öyle ekleyelim kendisini. Zaten yarın sosyal medyada falan orada burada kendisi paylaşılacak. Adam bir de ileriyi mi gördünüz? Ne yaptınız anasını satayım? Adamın herkes o. Lan kim söyledi lan chatte birileri çok kişi tahmin ediyor hamsi.
Vallahi bilmiyorum abi. Bu Anıl gene bir yayında kaçırmıştır ağzından.
Aa, aptal Anıl. Abicim adamın alabildiği teknik şu. Azerbaycanlı birisi kendisi zaten Toska'yı biliyorsunuz. Ve Coffin Best o dedin ya diyor. Ha oradan zaman yani zamanın değil de bayağı milletin idolü olarak bilinen birisi kendisi. Arkadaş isteğini attık, büyük ihtimalle kabul eder diye düşünüyorum. Kaç kişilik? 163 kişilik. Biz ama bugün biraz oynayacağız ya. Biz bugün oynayacağız biraz. Hamsi neredesin lan? Şerefsiz Hamsi.
Abi DC'deyim. Geldim oyuna.
Toska var. Toska bizimle beraber. Toska elinden geleni yapacak bizim için. Yani çocuk dedi elimden geleni yapacağım. Trainleyeceğim. Zaten eli ısınık birisi de lazım bize. Oyunu oynayan da birisi lazımdı bize. Böyle bir olayımız var. Sizden dediğim gibi tekrardan desteklerinizi bekleyeceğiz. Yani tekrardan motive etmenizi bekleyeceğiz. Tekrardan destek bekleyeceğiz yani bütün herkesten. İyisiyle kötüsüyle. Yurt dışına gidemeyen kişi Timber. Bizim takımda. Yurt dışı sıkıntısı var. O yüzden Toska bizimle beraber bu dönem olacak. Umarım sizin kafanızdaki soru işaretlerinin hepsini karşılayabilmişizdir. Olaycımız bu şekilde. Şu muydu? Aynen. Bu değil mi?
Toska'yı çektim ben.
Aa, buydu. Bunu da ben getirmiştim zamanında. Toska!
Alo.
Alo? Bratva.
Ya pardon. Ya bende kilitli gösteriyordu da anca geçebildim. Niye böyle oldu bilmiyorum.
No, no, no.
Merhabalar.
Sıkıntı yok, sıkıntı yok. Bizim Discord'u ben de bilmiyorum. Ben bile kendi şeyimi hesabımda değilim yani. Benim hesapta bir sıkıntı var diye. Bratva.
Sesinde bir sıkıntı yok değil mi?
Yok yok,
Her şey normal.
Yok, her şey tamam.
Yönet gel ya.
Tamam.
sesin gayet gayet.
Merhabalar tekrardan.
Sen de hoş geldin kardeşim. Hem takıma hoş geldin hem de yayına hoş geldin.
Teşekkür ederim.
Aynen, sesi bayağı değişik bir sesi var. Ben de çözemedim.
Şey diyeceğim sana. Hile izlemeyi ben getirdim lan.
Hı.
Raporlamayı ben getirmişim. Hile izleme raporlama serisini bütün A'sından Z'sine kadar ben yazdım, çizdim. Baker'lara ben yolladım. CSGO'dan çaldım bu arada. CSGO'dan. CSGO oynayanlar bilir. Overwatch sistemine yani. Coffini de çeksenize diyor. Bu Coffin ne?
Böyle de bir şey bu arada. Böyle de bir erkek elektrik çaldığımızı da söyledik.
Aa, ben çaldığımı söylüyorum kardeşim. Overwatch sistemini yapmışlar adamlar. Ben niye çalmayayım? Kendim mi yazdım?
Evet. Bu arada sen mikrofonu mu bir şey yaptın?
Evet, değiştirdim. Daha iyi oldu.
Ha, fark ettim. Hayır hayır hayır. Genel olarak mikrofon ayarın değişti mi?
Yeah.
Belli çünkü arkadaki fan sesi gelir artık.
Ses gürültü engelleme açayım.
Dene bir.
Abi herhalde şey oluyor Barış abi.
Gürültü azaltma çıkmış.
Konuştuktan sonra geliyor o bir arkadaki fan sesi abi.
Çünkü evet bir şey var. Gate denilen sistem var. O konuşmaya başlamadan önce mikrofon algılamaz hiçbir şekilde. Belli bir seviyeye geçince algılar. Her türlü gelir zaten geçtiğinde olsa da.
En azından çalıyorum ama yapıyorum. Aynen öyle. Toska şu an neredesin diyorlar. Azerbaycan'da olduğunu söyleyenler vardı.
Ben İstanbul'dayım.
Evet, İstanbul'da.
Yok. 9 gün oldu. Yani 10. güne geçtik hani İstanbul'a taşınalı. Daha yeni oldu.
Şeye zaten geçiyorsun. S2C'ye ne zaman geçiyorsun Gaming House'a?
Vallahi yarın bile geçerim. Bana fark etmiyor.
<laughs> Yarın çekim.
Yani ben İstanbul'da olduğu sürece geçerim yani çok kısa bir sürede.
Peki sen şeyi sor. Azerbaycan'da senin çok destekçin var mı?
Azerbaycan'da aslında şöyle söyleyeyim. Çoğu insan beni bilmiyor bile yani. Çok enteresan bir şekilde.
<laughs> Hani yedin o zaman artık bütün Azerbaycanlılar biliyor.
<chuckles>
<laughs> Ben sana söyleyeyim.
Yani çoğusu bilmiyor bile Azerbaycanlı olduğumu. Ya şöyle bir şey söyleyeyim. Çok enteresan bir şekilde beni Kayserili sanıyorlar. Yani uzun bir süre. Ya ben Coffeenet oynadığım süreçte beni çoğu insan Kayserili diye.
Kayseri mi?
Evet, Kayseri.
<laughs> Niye? Kayseri'nin bu konudan haberi var mı?
Ay, Karadeniz, bilmiyorum işte böyle yani SP zamanında öyle bir muhabbet dağıldı. Biri Karadeniz, biri Kayseri falan diye öyle bir attı ortaya birisi. Öyle kaldı adım yani.
Ha, coffin Kayserili.
<chuckles> Garip bir olay yaşamıştım. Evet, coffin Kayserili karıştırmışlardı.
Ha, ondan. Evet, Best OQ mantığından herhalde sizi şey yapmışlar, Kayseri şipine koymuşlar.
Evet. Ya aslında Asım benim YouTube kanalım linkini paylaşıp destek olmuştu.
Şiveden dolayı mı?
Orada İngilizce kardeşim yazmıştı. Oradan herkes benim onunla kardeş olduğumu düşündü. Oradan da işte Kayseri olarak yürüdü. Ya çok enteresan.
O zaman sana Bratva diyebilirim ben.
Bratva, ne Rusça mı?
Bratva Oho, Azerbaycancayı bilmiyor. Ben mi öğreteyim bu dakikadan sonra?
Bratan mı demek istiyorsun?
Evet. Ne demek istiyorum?
Bratan. Bratan mı?
Aa, biri kandırmışlar diğer Azerbaycanlılar. Oğlum Bratanmış o.
Brava değil o. Bratan, Bratan var.
Bratva demişlerdi bana.
Bratva değil o.
Oğlum Bratva şey değil mi?
Bratan.
Arov'da Rusça.
Boş ver, boş ver.
Arov'da kardeşlerle Rusça.
Çaktırma.
<laughs>
Çaktırma.
Bratva var da daha çok Bratan derlerdi. Bratva bizde genelde kullanılmıyor yani insan arasında. Onu biliyorum.
Ha, Bratva Rusça'da, Bratan Yo, Bratan Rusçaymış. Benim arkadaşlar, ben bugün Toşka'ya Azerbaycanca öğretmeye çalışıyorum. Toşka mı?
Azerbaycanca değil ki o.
Toşka mı bu arada?
Rusça.
Toska mı bu arada?
Toska.
Toska. Toska daha güzel de Toska hoş geldin dedim ben bugün.
Aynen.
İstemsiz bir şekilde. Yani o Toska deyince o şeyi kaçınca diğerlerine de kaçıyor.
Yani iki tanesi üst üste gelince belki orada bir tıkanma oluyor.
O zaman hazırsak NDNG diyorum. Sen de yayındasın değil mi bu arada?
Ben yayında değilim.
Yayında değil misin? Okey.
Hayır. Yayında.
Elgato'yla mı oynan yoksa oyun içi mi konuşmayı kullanın?
E-sporcum lazım o zaman ben geliyorum abi.
<laughs> Sasuke'yi biliyor musun? Toska? Toska.
Hoş buldum abi. Nasılsın abi, iyi misin? Toska abi. Ben de iyiyim abi.
<laughs> Buyur abi.
Teşekkür ederim. Sen nasılsın abi? Ben de öyle takılıyoruz abi işte.
İyiyim.
<laughs> Toska Toska.
Vallahi teşekkürler abi.
Nasıl bir muhabbet başlatıyorsun?
<laughs> Toska Sasuke'yi biliyor. Tamam, okey. Okey. Aa, Sasuke Toska'yı daha sonra klana alabilir misin? Ben şu an çünkü ayarı açarsam bütün herkes girer.
Okey abi, sıkıntı yok.
Onu unutmayalım. Toska'ya Discord'dan mı konuşun yoksa oyundan mı konuşun?
<laughs> Bana fark ben şu an Elgato ile bağlandım. Gerekirse kapatırım. Hani oyun içi de konuşurum.
Yo, sadece Hamsici oyundan duyacak o zaman.
Sıkıntı yok.
Mesela bizim
Aynen. Ben öne geçiyorum abi.
Tamam, bana
sesleri kaparak oyunda Hamsici'nin sesini açarık.
tamam.
Okey, let's go. Kalkan attım.
HSS var, onu tuttum.
Tamam.
Smoke hayat kurtardı abi.
Hı.
Kalkanla vuramaz zaten ya orayı.
Tamam.
Low'una giriyorum direkt.
Arkam gelmiş. Ben burada safe. Al. Arka var.
Barış abi bir tane kalkan at istiyorsan.
Eyvallah.
Ha! Bomba atarsan hani yedik.
At.
Ben arkadakini oynuyorum biraz.
Bomba yatamaz buraya. Solda açılıyor. Sol 320'den sola açılıyor.
Marked a location.
Şuraya gelecek.
Watch out!
Aa, solda gördüm.
Şimdi bombayı yiyebiliriz Barış abi.
Buradakine.
Ya ben şöyle ona bombayı attım ben. Sola açıldı.
Daha da solda gelmiş. Ağaç.
Daha sol geldi.
Baygın, baygın abi o. Buradalar abi.
Marked a location.
Markladığım yerdeler bir de.
Aynen smoke'ları gördüm.
Kulaklıktan cızırtı geliyor ya abi.
Bir bak geçti şunun arkasından.
Watch out!
Bir tane sıktı bize. Şöyle birisi mi sıkıyor bize, bana böyle geliyor.
Marked a
Yedi o baya.
Başkası yedi.
O arkadan yedi baygın abi o.
Ben gidiyorum ona yavaş yavaş.
Arkandayım abi.
Geliyorum.
70 para var ha.
Adamlar burada.
O baygın olması lazım herhalde.
Oldu bu.
Çekmiş.
Hep bunlar ghost diyordu. O yüzden tavaya. Aha adam. Bomba çektim ona.
Nerede abi?
Tam önümdeki kalkan.
Ha.
Neredesin abi?
Önümdeki kalkan.
Marked a location.
Sağ alttan yanaştım abi.
Yedi et. Öldü.
Yahu.
Hop. Oradan vuramaz değil mi alttan?
Bayağı yedi benden.
İyiyiz abi iyiyiz.
Yok yok yemeyiz. Çok yüksekliler. Unutmayın ben.
Kalkan bitti bu arada.
Benden yiyor onlar.
Hepsinde de KNT var.
İlla bana aldırtmasınlar ya.
Siz iyi misiniz orada? Smoke'layayım mı siz orada?
Easy sorun yok.
Biz tamam.
Girl, you got me shook from the way your body looks. Got me riding hooks, got me feeling like a rook. I don't do it by the book, but for you I'll take a look. Don't know what your mama took, sweet and spicy like a cook, yeah. I'll keep it real, let's make a deal. Buy you a meal if you just let me feel. Get out your heels, grab on the wheel. Back to my place at the top of the hill. Don't have regrets, I know what's next. She need to fresh up, be back in the set. Look at the next, don't make me beg. Back to the room, let me show you my bed. Yeah, your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. I could look at you all day, watch the way you hips sway. Love your body so I pray, don't you dare take it away. Can't control what I say, lost my mind, love your brain. Hey girl, what's your name? Lit me up just like a flame. Body in motion, I feel the commotion. Beyond you like lotion, my body's been broken. I float like the ocean, I feel you were chosen to fix me, I'm broken.
Lan ne yapıyorsun burada?
My heart that you stolen. Ay, stay with me, play with me, lay with me. Hate to see when you need chemistry, feels like it's destiny. I just want you, baby, And I really don't want you to ever leave. Your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Touching on your body feels like taking on a drug. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb. Everything you do, I can't seem to get enough. You got me feeling good, yeah, you got me feeling numb.